Dedemin Adası. Sidlerle dedesinin evi arasında bir bahçe kapısıyla büyük bir ağaç vardı. Saksılardan birinin altında hep bir yedek anahtar bulunurdu ve Sid ne zaman isterse dedesinin evine girebilirdi. Bir gün Sid eve girip dedesine seslendi ama onu bir türlü bulamadı. Tam evden çıkacakken dedesinin ona seslendiğini duydu. "Ha, işte buradasın," dedi dedesi. "Görmeni istediğim bir şey var." Sid dikkatlice merdiveni tırmandı. Daha önce dedesinin evinde tavan arasını hiç görmemişti. Etraf kutularla ve dedesinin dünyanın dört bir yanından topladığı şeylerle doluydu. Tavan arasının en uçta kalan duvarına bir perde asılmıştı. Dedesi bu perdeyi çektiğinde arkadan büyük bir metal kapı çıktı. "Önden buyurun," dedi. Sid kapının kilit çarkını çevirdi ve ağır kapıyı itti. Kapı upuzun bir geminin güvertesine açılmıştı. Etraflarında çatılardan bir okyanus vardı. Dedesi bir kolu çekti. Geminin düdüğünden "Huuu" diye bir ses çıktı ve gemi ilerlemeye başladı. "Sıkı tutun!" diye heyecanla bağırdı dedesi. Sid'in dedesi dümeni çok iyi kullanıyordu. Dalgaların arasından süzülürcesine ilerliyorlardı. Kilometrelerce yol kat ettiler. Etraflarında sadece deniz ve gökyüzü, gökyüzü ve deniz vardı. Derken en sonunda ufukta bir karaltı görüldü. "Kara göründü!" diye bağırdı Sid. Demir atıp kıyıya çıktılar. "Dede, bastonunu almayacak mısın?" diye sordu Sid. "Yok, ihtiyacım olacağını sanmıyorum," dedi dedesi. Adanın sık ormanlarında hava çok sıcaktı. "Sığınak yapacak güzel bir yer bulmalıyız," dedi dedesi. Adanın tepesine ulaştıklarında ağaçların arasında esen serin bir rüzgar karşıladı onları. Burada eski bir kulübe buldular. Yapacak çok iş vardı ama biraz yardım alarak kısa sürede her şeyi düzene oturttular. Adayı baştan aşağıya gezdiler. Her köşesinde onları bekleyen doğa harikaları vardı. Burası dünyanın en güzel yeriydi. Sid sonsuza kadar bu adada kalmak istedi. Ama çok yakında eve dönme vaktinin geleceğini biliyordu. "Sid, sana söylemem gereken bir şey var," dedi dedesi. Şey, ben burada kalmayı düşünüyorum. "Aa," dedi Sid. "Ama yalnız olmaz mısın o zaman?" "Hayır, merak etme, yalnızlık çekeceğimi sanmıyorum," dedi dedesi gülümseyerek. Yola çıkmadan önce Sid dedesini son bir kez kucakladı. Onu çok özleyecekti. Herkes Sid'i uğurlamaya geldi. Gemi dalgaların arasından savrula savrula ilerliyordu. Dedesi yanında olmayınca yolculuk Sid'e daha uzun gelmişti. Ama yine de sağ salim evine vardı. Ertesi sabah Sid tekrar dedesinin evine gitti. Ev her zamanki gibiydi. Sadece dedesi artık orada değildi. Tavan arası çok sessizdi. Büyük metal kapı yok olmuştu. Sanki hiç orada olmamış gibi. Sonra Sid bir şeyin cama vurduğunu duydu. Ne olduğunu merak edip pencereye gitti. Pencere pervazında bir zarf vardı. Sid dikkatlice zarfı açtı. Masalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.